Hoş geldiniz. Merhaba. Bayağı bir giriş yaptım çünkü çok enerjiyim. Ee, bu kaçıncı videom? Bir dakika dur. Bugün çekilmiş üçüncü videom. Bakalım hangi video olduklarını tahmin edebilecek misiniz diyeceğim de hepsi arda arda gelecek, tahmin edersiniz ki. Bugün böyle sizinle konuşasım, video çekesim falan var böyle ama editleyesim hiç yok, onu söyleyebilirim. Sizinle ne için konuşmak için geldim. Yine ne, yine ne konuşacaksınız eminim. Sizinle telle alakalı konuşacağım ama bu konuşma e, tellerimin işte şöyle yapıldı, böyle yapıldı, benim tel maceramla alakalı. Tamam, evet biraz değinecek ama böyle tamamen benim tel maceram olmayacak. Eğer onu isterseniz, öyle bir video isterseniz, tel maceram nasıl oldu benimki falan diye isterseniz onu bana söyleyin ya da ben ileride çekerim siz söylemeden. Çünkü benim tel taktırmadan önce telle ilgili merak ettiğim sorular vardı. Ben gidip sordum dişçiye, başka bir dişçiye, şunu, bunu yapan dişçiye değil, başka bir dişçiye sordum ve hani onda cevapları aldım ama hani siz sormayıp almamış olabilirsiniz falan. Sizin merak ettikleriniz vardır. Belki siz taktıracaksınızdır. Bu sorular sizin de kafanızda vardır. Cevaplamış olayım diye size bu soruları cevaplayacağım. Tel dişleri çiziyor mu? Diş teli dişi çizmiyor ama dişçi uygulamasına göre uygulama hatası olabilir. O zaman dişleriniz çizilebilir ama onun dışında dişe hiçbir şekilde diş teli zarar vermiyor. Bunu söyleyebilirim. Diş teli e, dişi sarartıyor mu, çürütüyor mu? Bu konuda da şöyle söyleyebilirim ki sizin diş bakımınıza bağlı olarak e, dişçinin yaptığı bir şey değil de bu sizin yaptığınız bir şey. Normalde yemek yerken bile ya da ne bileyim simit yerken bile susam kalıyor. Ama çok fazla bir şey kalmıyor. Ama normalde yemek yerken bile düzgünce akşamları fırçalamıyorsunuz falan, dişiniz çürüyor. Ama şöyle düşünün, diş teli taktığınızda dişinizin arasında her şey kalıyor. Yani bütün yemeğin yarısı, yani iğrençlik yapmak istemem ama dişinizin arasında kalıyor. Ve o kadar yemeğin e, dişinizi fırçalamadan uzun bir süre ağzınızda kaldığını düşünsenize tabii ki sararır, tabii ki çürür. Bu diş sararması veya çürümesi de sizin tamamen dişlerinizin ne kadar baktığınızla, ne kadar fırçaladığınızla alakalı bir şey. Ben şey sormuştum. Bu braketler var ya, kare, bilmiyorum şimdi şu an gösteremem ama belki resmini koyarım. Braketler yapıştırılıyor. Onlar hiç çıkmıyor. Tel sürekli değişiyor. Üstündeki uzun şey değişiyor sürekli. O braketler çıkmadığı için acaba dişimde o braket arasında renk farkı olur mu çıktığında diye sormuştum. E, dişin eğer düzgün bakmazsan ve sararırsa ya da ne bileyim diyelim ki sararma oldu düzgün baktığın halde olabilir ya, çay içmişsindir, kahve içmişsindir, bir şekilde sararmıştır. O sararıklık düzgün baktığın sürece ne kadar az olursa evet düzeltilebilir. Evet dişin o kısmında hani geçitleri geçebilir, yapabilirlermiş yani beyazlatmayla. Ama eğer dişinize çok bakmazsanız, nasıl olsa dişimi beyazlatacaklar diş teli çıktıktan sonra ya da ben beyazlatmayı düşünüyorum deyip de dişinize bakmazsanız O zaman belki o sarılıklığı geç, sarır, sararmaya geçir, geç, geçiremeyebilirler. Yani dişinize bakın, elinizden geleni yapın. Dişleri çıktıktan sonra da eğer istiyorsanız dişinizi beyazlatırsınız. Ama siz bakmayıp bakmayıp çıktıktan sonra yaparım derseniz belki de çok geç olacak, hatta çürümeye kadar gitmiş olacak. O yüzden dişinize bakın. Bu telle alakalı değil, sizinle alakalı bir bakım. Asıl soru, diş teli acıtıyor mu? Diş ağrısı çeken, yani diş teli ağrısı çekenler neden ağrı çekiyor? Diş teli takılırken braketler yapışma olduğu için acımıyor. Daha öncesinde bir lazer gibi bir şey yapıyorlar. Bilmiyorum, fotoğraf falan çekiyorlar. Onda biraz böyle bir his hissediyorsunuz. Acımsı bir anlık bir şey. Zaten böyle çok fazla acıdığında elini kaldır diyor sana. Yani benim doktorum öyle demişti. Ben elimi kaldırdığım hiç olmadı. Orada bir his olmuştu. Hani çok acı olmamıştı dediğim gibi. Onun dışında başka bir acı takılırken hissetmedim. Diş teli sonrası acı neden oluyor? Dişleriniz ne kadar bozuksa, ne kadar çarpıksa o kadar hassasiyet oluşacaktır dişlerinizde ve o kadar ağrı olacaktır. Bunu size baştan söyleyeyim. Benim altlar çarpıktı, üstler boşlukluydu. Dişleriniz kayarken ya da yer değiştirirken dişlerinizde bir hassasiyet oluşuyor ve bu da ağrıya sebep oluyor. Özellikle o hassasiyet olduğu dönemlerde siz de uyurken dişlerinizi sıkıyorsanız fark etmeden uyandığınızda büyük bir ağrı olabiliyor. Yemek yerken özellikle diş teli değiştirildiğinde, sıkıştırıldığında, işte lastikler takıldığında ilk zamanlar özellikle ısırırken, yemek yerken falan ısıramayabiliyorsunuz o hassasiyetten dolayı. Çünkü dişleriniz hareket etmek üzere birbiriyle şey halinde olmuş oluyor. Nasıl anlatılabilir ki bu? Bunun ağrısı yani bu. Mesela dişlerinize belli zamanlarda sadece tel olmuyor. Daha çok tel, daha çok şey oluyor. Şurada bir, yani düz bir telim var. Şuralarda şöyle kancalı şeyler var. Şu arkada tellerin üzerinde teller var. Şuralarda lastikler var. Bir sürü şey takılabiliyor ve bu taktıkları şey sizin ağrınızı artırabiliyor. Onun dışında teller her ay gidiyorsunuz neredeyse. Zamanla daha kalın bir tele geçilebiliyor. Bu sizin ağrınızı, acınızı daha da artırıyor. Dediğim gibi tellere takılan, üstüne takılan aparatlar sizin acınızı artırabiliyor. Bu ilk aylarda daha uzun bir süre olarak ve ilerledikçe, yani dişleriniz düzeldikçe daha az ağrı olarak, daha kısa bir ağrı olarak size dönüyor. İlk zamanlarım çok ince tel. Ha, neredeyse fotoğraflara baktığımda aa ben bu kadar ince tel mi takmışım görünmüyor falan dediğim bir tel. Ama canım çok yanmıştı. Tel takılırken değil, takıldıktan sonra. Sonra dediğim gibi ay ay kalınlaştırılmasına rağmen daha az ağrı çektim. Bu ay birazcık fazla oldu. Bunun nedeni dediğim gibi farklı şeylerin takılması. Bu yüzden ağrım yine ağrı kesiciyle Geçti. Telin birinci ağrısı bu. Dişlerdeki hassasiyetten dolayı bir ağrı. İkinci ağrısı ve acısı ise şey, dudaklarınızın iç taraflarında, yanaklarınızın iç taraflarında ve şu arkalarda iç taraflarında yaptığı yaralar. Bu ağrıyı da hiç küçümsemeyin. Asla küçümsemeyin. İlk zamanlar dudaklarım parçalanmıştı, iç tarafı. Kanamıştı. Sürekli arkaları kanıyordu. Bu şeyden dolayı kaynaklanıyor. Dişleriniz düzeldikçe tel böyle arkaya doğru gidiyor. O arkaya doğru gittikçe çıkıntılık oluşturuyor. O çıkıntı da böyle yanağınıza böyle girip çıkıp durduğu için bir iğnenin sürekli yanağınıza girip çıkıp durduğunu ve konuştukça bu hareket ettiğini falan düşünün. Tabii ki orası böyle biraz parçalanacak. Burada büyük bir şey kurmayın ama bir parçalanıyor yani. Bir... Bu arada öyle olduğunda gidip diş, dişinize orasını kestirebilirsiniz. Ama ben benim çok farklı yerlerde olduğu için ben sürekli gidip kestiremiyordum. Kestirmek de bir saniyelik şey, tık diye kesiyorlar, bırakıyorlar yani öyle bir şey. Dediğim gibi ağzınız ilk zamanlar ilk defa tele alıştığı için e, dudakların iç kısımlarını parçalıyor, buralarını. Benim hala hatta oralar var. Yeni şeyler takıldıkça, yeni teller takıldıkça, kalınlaştırıldıkça falan onlar yine oluyor. Benim hiç geçmedi hatta ama eskisi kadar acımıyor, onu söyleyebilirim. Yanağım alıştı. Oraları evet hala o şekilde yara ama acımıyor. Yememiz, yemememiz gereken şeyler oluyor. Her şeyi yiyemiyorsunuz. Ama her şeyi yemenin yolunu buluyorsunuz. Bunu size söyleyebilirim. Öyle sert şeyleri yerken teliniz kopabiliyor, braketiniz çıkabiliyor.
Hard or chewy food can loosen a bracket, and there are several steps to repair the damage.
Benim oldu. Birkaç kere oldu. Hatta farklı bir şey takıldı o sürekli kopan yere. Belli bir yer sürekli kopuyor. Eğer bir yer koparsa belli bir yer kopuyor. Ben mesela arkalarımla yediğim için böyle sert şeyleri özellikle önlerde yerseniz mesela tel direkt gidebilir. Braket. Arkalarda yiyorum. Taktik olarak öyle yapıyorum ama o braketler de dayanmayabiliyor. Yerken dikkatli olun. Eğer sürekli arkadaki braketleriniz koparsa oralara yüzüğümsü bir şey takıyorlar. Önlere ne takarlar bilmiyorum. Önlere bir şey takamazlar herhalde. Arkaya da yine yüzüğümsü bir şey takıyorlar da önlere yüzük var mıdır bilmiyorum. Yani yiyeceksiniz arkalarla yiyin. Umarım videom yararlı olur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer dediğim gibi röntgeninden tutun işte ölçüsüne kadar, hamuruna, onunla bununla kadar öğrenmek isterseniz bana yazın. Ben de size video çekeyim. Ama şimdilik bu kadarlık düşünüyorum. Son olarak şey söylemek istiyorum. Eğer aklınızda bir soru varsa, yani dişçiyle alakalı, işte telle alakalı, yaptırdığınız insana yaptırmadan önce sorabilirsiniz. Yani aklınıza tamamen yattığında evet istiyorum, evet taktırmalıyım, evet bunları çekebilirim dediğinizde taktırın. Çünkü taktırmak istemeyen biri için bu yapan, yapılanlar çok zor olabilir. Bu ağrılar çok acı gelebilir. Ya da bu diş sürekli fırçalama işi çok böyle uğraştırıcı gelebilir. Ama isteyen biri için öyle gelmiyor.
O yüzden gerçekten istemeli ve gerçekten aklınızda bir soru kalmadan bu tedaviye yönelmelisiniz. İsterseniz bana sorabilirsiniz. Ben belki gittiğimde, yine bir sonraki ay gittiğimde sizin için sorabilirim o soruyu. İsterseniz siz gidin sorun dişçinize. Muhatap olun yani dişçinizle. Çok önemli bu e, dişçiyle bence sizin aranızdaki iletişim. O zaman şimdilik kendinize iyi bakın. Benden bu kadardı. Başka bir videolarda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.